Sebo, bu yaptığımız hırsızlık ama biliyorsun değil mi?
Tabii biz yapınca hırsızız, Robin Hood yapınca kahraman değil mi? Durmuş abinin arabası değil mi bu? Oğlum biz fakirin hakkını zenginden geri alıyoruz işte. Hem oh olsun bu paracı pezevenge. Sen izletmemiş miydin böyle herifçioğlu vardı, evladı düşmesin diye paraları yakıyordu ya.
He.
Bu göt paraları düşmesin diye evladını yakar.
Doğru söylüyor anasını satayım ya. Bak Nasrettin Hoca bir gün marketten maya çalıyormuş birader.
Maya mı çalıyormuş markette?
He.
Oğlum sen ne istiyorsun bu Nasrettin Hoca'dan ya? Oğlum koskoca halk kahramanı o adam. Ne biçim ne biçim anlatıyorsun ya? Adam duysa var ya mezarında ters döner. Hadi işimiz var ya. Yürü. Kapıyı kilitlememiş de var. Atla hissettim.
Toprağım ne yapıyor ya?
Düz kontak yapacağım oğlum.
Oğlum yanlış bir şey yapma lan.
Kim ben? Gerizekalı. O neydi be?
Sebo sustur şunu. Sebo. Sallanıyoruz mu Sebo? Bana mı öyle geliyor ya?
Sallanıyor oğlum. Bu ne biçim araba ya? Dur bulacağım bu sefer dur. Oğlum ne yapıyorsun? Kapat şunu ya.
Dur bende.
Bas mı vurduruyorsun bir de? Vereyim arabayı da git pati çek ya. Patine çek.
Dur bende ya, dur ya.
Ulan iki tane kaldı zaten, kesin bu.
Oh.
İzzet neticeme ılık ılık bir şey vuruyor İzzet.
Oh.
Ne yaptın oğlum sen? Ya klimayı mı açtın gerizekalı?
Dur bende ya.
Lan ne sende zaten bir tane kablo kaldı. Al. İzzet diye bir kız İzzet. Diye bir kız.
Ne istiyorsunuz abi buna?
Ne istiyorum? Dur bir hesaplayayım. Işıklar, kompresör, yeni teyp, iki tane wafer, bir de şey, 5. 5. Lan!